Herkese pazar gününden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Yüzüm gözüm şiş. Şöyle <laughs> güneş kremi sürdüm, o yüzden parlıyor birazcık yüzüm. Böyle yere oturdum. Ee, kahvaltı hazırladım kendime. Şöyle kahvaltı yapacağım. Size bir selam vereyim dedim. Videoyu başlatayım dedim. Bakalım neler çekeceğiz. Dün, dün bütün günü tamamen vlogladım zaten. Ee, onu izleyeceksiniz. Hatta belki izlemişsinizdir. Ee, bugün de bakayım dedim, başlatayım. Çok bir şey çıkmaz çünkü çok işim yok. Yemeğim tamam. Temizliğim, yani yemeğim dünden var. Temizliğimi dün yaptım. Sadece çamaşır attım. Dün çamaşırları bitiremedim. Çok üst üste makineyi çalıştırdım diye. E, makine böyle e, bir şey olur <laughs> diye çok üst üste çalıştırdım. O yüzden son bir posta renklilerim vardı. E, onları da sabah kalktığımda attım. Yıkanıyorlar hatta şu anda. Öyle dediğim gibi çok bir işim yok ama ders çalışacağım. Sınav, e, ders notlarımı falan çıkarmam gerekiyor. Onları hazırlayacağım. Öyle yani. Dün böyle hatta size göstermeyi unuttum. Koltuk örtülerimi yıkadım. Güzelce kurudular. Hatta geçirdim bile. Şöyle mis gibi oldular. Vallahi deterjan kokusu geliyor hala. Bayılıyorum böyle temizlik kokusuna, biliyorsunuz. Neyse ben kahvaltımı yapayım. Bakalım neler çekeceğiz bugün, beraber göreceğiz zaten. Sonra tekrardan görüşürüz. Kahvaltımı yaptım. Kalktıktan sonra şunu fark ettim. Şuraya böyle birazcık pekmez dökmüşüm. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar pekmez almıştım kahvaltının yanında. Onu da dökmüşüm zaten. Böyle sinir <laughs> oldum bunu görünce. Halıyı da yeni silmiştim bu arada. Yıkatmıştım biliyorsunuz. Sonrasında bir kere de silmiştim. O yüzden böyle görünce sinir oldum. Şimdi ne yapacağım? Ee, şunu ayakkabılarda ve e, kıyafetlerde kullanılabilen leke çıkarıcı. Bunu şimdi bir sıkayım bakayım. Bakalım çıkartacak mı? Şöyle geniş açı yapalım. Biraz fazla mı sıktım sanki? Neyse. Aa, çıkarttı valla. Ah çok güzel. Çok, ay çok mutlu oldum. Çünkü bu benim gözüme batardı yani çıkmasaydı. Neyse ki çıktı. Şimdi ben bezimi yıkayayım, bir daha bunun üzerinden geçeyim. Bakın hiçbir şey kalmadı neredeyse. Çok iyi.
Ben beyaz ayakkabıları falan da siliyorum da bununla. Güzel çıkartıyordu kenarlarını falan. Demek ki halıda da kullanabilirmişiz. Vallahi mutlu oldum. Şimdi ben bir bezimi yıkayayım. Bir daha üstünden geçeyim bunu. Şöyle mis gibi olsun. Oh be. Yine işim yok dedim ama rahat duramadım. Yine kendime iş çıkardım. Ne yapıyorum? Şöyle dolabımın içindekileri şöyle çıkarttım. Benim böyle en altı, en alt iki rafta e, nevresimlerim ve havlularım duruyor. Şu üst raflara da kıyafetleri, kazakları falan katlayıp koyuyorum. En üst rafta Gökhan'ın böyle kıyafetleri vardı ama onların e, çoğu yazlık olduğunu fark ettim. Orası bayağı bir dağılmış çünkü her geldiğinde Gökhan çekiyor. Sonra tekrar sıkıştırıyoruz yıkandıktan sonra falan, bir düzeltmemiştim orayı. Şimdi ne yapacağım? E, bunları ayıklayacağım. E, kışlık giydiklerini sadece oraya koyacağım. Fazlalıkları ne yapacağım biliyor musunuz? Şu bavulum var ya, ay elim çarptı. Şu mor bavulumun içine dolduracağım. Oraya koyacağım çünkü başka yerim yok koyacak. Bir de kazaklarımı şöyle çıkarttım. Onları da güzel böyle katlayayım. Tekrar yerlerine yerleştireyim diyorum. Böyle rahat duramadım. Yine görüyorsunuz iş güç bende <laughs> bitmiyor. İş yokken bile kendime iş çıkartabiliyorum. Öyle aklımda kalacağını dedim. Çok dağınık duruyordu çünkü. Bir üst üste bir kazaklar böyle bir kırışık duruyordu. Kafama takılıyordu orası. Dedim düzelteyim bari. Şimdi böyle yavaş yavaş bir şeyler açacağım. İzlerken böyle yaparım diye düşünüyorum. Dolap düzenleme işim bitti arkadaşlar. Şu en üst tarafa Gökhan'ın kıyafetlerini koydum. Dediğim gibi yazlıklar vardı içinde. Onları ayıkladım. Bavulun içerisine koydum. Bu arada bavulun içinde başka şeyler de varmış. Kaldırırken falan biraz belimi de acıttım. Neyse artık. Şöyle alt kısımlara da kazaklarımı koydum. Şu iki rafı havlu ve şeyler için ayırmıştım. Çarşaflar için de. Sonra onları birleştirdim böyle. Yanlara şöyle havluları katladım rulo şeklinde. Şuraya böyle çarşafları koydum. Daha güzel böyle düzenli durdu bence. Hem de kazaklarım için ekstra yer açıldı. Böyle burayı da göstereyim. Burayı da biraz elden geçirdim. Fazla tişörtlerim vardı. İnanın ki hiç giymediğim tişörtlerim var. Onları çıkarttım. Artık onları ne yapacağım bilmiyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Hani e, çok fazla kıyafetim var gibi görünebilir size. Belki mesela şurada kazaklar, ceketler falan filan var ama e, inanın ki bunlar böyle altı yedi yıllık hani kazaklar da var içerisinde. Hadi bu sene aldıklarım da var. Böyle her sene birkaç tane ala ala böyle fazlalaşıyor tabii ki. Ama ben kıyafetlerimi çok güzel ve çok temiz kullanırım. Kazaklarımı her zaman ayrı yıkarım. İşte siyahlarıma dikkat ederim falan filan. Bir tek bende kot pantolonlar eskiyor, rengi atıyor. Onları elden çıkartıyorum genelde. Ama kazaklarımı yani kardeşim beğenirse alıyor içinden, beğenmezse <laughs> genelde kalıyor elimde. Hani tarzımız tabii biraz farklılaşıyor ister istemez yıllar içerisinde. Ama dediğim gibi burada böyle inanın ki altı yedi yıllık kazaklarım, ceketlerim falan var. Pantolonlarım var. Kumaş pantolon biliyorsunuz çok giyilmeyen şeyler.
Bir alıyorsunuz, birkaç yıl giyiyorsunuz. Aynı şekilde kazaklar da öyle. Hani iyi kullandıktan sonra e, uzun sürede gidebiliyor. Bunu niye söylüyorum? Hani yorum gelebilir. Çok fazla kıyafetim var. E, kimine göre çok fazla, kimine göre çok az. Bu tabii biliyorsunuz e, değişebilen bir şey. E, fazla olabilir dediğim gibi ama e, birkaç yılın birikmişi var. altı yedi yıllık kıyafetlerim var. Onu da söylemek istiyorum. Şöyle alt kısma, şu orta kısma pijamalarımı koydum. E, şu kısım olduğu gibi pantolonlar, kotlarım falan. Burada da tişörtlerim var. Altta da üç tane böyle pijama altım var. Siyah, yeşil ve pembe. Böyle arkadaşlar, dolap düzenimi bu şekilde yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, hızımı alamadım. Bir kahve molası verdim bu arada. Kahvemi içtim. Ne yaptım? <laughs> Şimdi de mutfağa geldim. Şu çekmeceyi düzenliyorum. Şöyle şunu içerisini süpüreceğim. Şurayı görüyorsunuz. Burada iki tane sepet vardı düzenleyici olarak ama böyle işleri falan bayağı bir kötü olmuş. Burada böyle çikolatalar, işte benim yediğim kahve yanı şeylerim falan var. İşte ne bileyim yine çikolata, kahveler, bir şeyler, bir şeyler var buralarda. Kakaolar, kabartma tozları, her şey birbirine karışmış durumda. Şunları falan inanın ki ben hiç yemiyorum. Gökhan geldiğinde alıyorum. O da bazen yiyor, bazen yemiyor. Öyle kalıyor burada. Neyse, şimdi ne yapacağım? Buraları güzelce düzenleyeceğim. Bunun içini bir süpüreyim. Sonra bir güzel sileyim. Ondan sonra bunları güzelce düzelteyim. Yerine yerleştireyim. Bugün inanın ki düzenleme günü gibi oldu. İyi ki işim yok demiştim <laughs> yani. Kendimle olanca işi çıkarttım. Şu da açık kalmış kapağı. Neyse. Şurayı düzenleyeyim. Tekrar görüşelim. Evet, çekmecemin içini böyle düzenledim arkadaşlar. Şurada böyle çikolataları koydum. Burada benim favorim böyle züber barlarım. Bunları çok seviyorum. Böyle kahveyle falan da güzel oluyor. Şöyle. Şurada çikolatalar falan var. Bu da genelde Gökhan geldiğinde açıyorum. Burada ne var? Kahvelerim var. Böyle kabartma tozları, karbonatlar, çikolatalar, soslar falan. Pek pasta yapmasam da duruyorlar öyle işte. Arkaya böyle limon tozu falan vardı. Onları koydum. Şu önde yine benim favorilerim. Patisvis'in ürünleri. Bunlara bayılıyorum yani. Görüyorsunuz fazla fazla <laughs> almışım. Duruyor burada. Açılmayanlar da var. Bir de böyle benim sağlıklı galetalarım. Böyle düzenli oldu bence. Bayağı bir karışmıştı. Üst üste binmişti her şey. Böyle en azından nizami bir şekilde duruyorlar. Evet, pazartesi gününden şöyle geniş açı alayım. Merhabalar. Hazırlandım. Şimdi işe giriyorum. Burada çöpüm var. Onu atacağım. Şöyle hırka giydim. Hırkamı çok seviyorum bu arada. Hava bayağı soğumuş. Şöyle kalın montumu giydim o yüzden. Öyle gidiyorum. Saat de sanırım sekiz buçuk falan.
Öyle gidelim bakalım. Bugün mesaimizi yapalım. Artık akşam büyük ihtimalle sizinle görüşürüz. Evet, bugün günlerden çarşamba arkadaşlar. Videoya bugünden devam ediyorum. İki günde hiçbir şey çekmedim. Güne böyle haftalık vlog gibi yapacağız bu hafta içinde. E neyse, hava buz gibi bu arada. Gerçekten pazartesi günü evet soğuktu ama bu başka bir soğuk. Sabah eksi altı derece falandı. Yani e, buz tutmuştu yerler. Çok soğuk gerçekten. Eldiven taktım, atkı taktım, ekstradan şapka taktım falan. Yine de bu dondum yani gelirken. Neyse, ne yaptım? Gelirken markete uğradım. BİM'e uğradım. Eksiklerim vardı. Onları aldım. Ee, yemeklik pek bir şeyim yok evde aslında. En son karnabaharla böyle e, brokoliyle bir kızartma gibi bir şey yapmıştım. İki gün onu yedim aslında. İyi oldu. E, çorbam da bitti. O da bitti. Bugün yemeklik bir şeyim yok. E, salata yaparım diye düşünüyorum. Çay yaparım. Öyle geçiştiririm. Ya da böyle granolayla yoğurt falan da yerim. Onu da seviyorum çünkü. Bir bakacağım duruma göre. Marketten de böyle yemeklik bir şey almadım inanın ki. Ama üç yüz yetmiş lira <laughs> verdim geldim. Ee, Gökhan gelecek hafta sonu. Biraz böyle kahvaltılık gibi bir şeyler aldım. Kahvaltıda yenilecek şeyleri aldım daha doğrusu. Size onları göstereyim. Ee, sonra bakalım neler yapacağız. Evet. Aldıklarımı şöyle masanın üzerine koydum. Poşetlerinden çıkardım. Şuradan başlayayım. Bu ikisi Gökhan'ın favorisi. Çayın yanında çok seviyor bunları. Gittikçe alıyorum. O gelince böyle çayın yanında yiyor. Bunları aldım. Ha, bunun markasını farklı zannettim de Saklıköy'müş. Tamam. Şöyle domatesim yoktu evde. Şöyle üç tane pembe domates aldım. Soğan aldım. dört tane almışım. Yine böyle çengelköy salatalığını aldım ama bunların tadı inanın ki yok yani. Birkaç tane şöyle mandalina aldım. Evde de iki tane vardı zaten. Şöyle yeriz diye. E, vişne reçeli aldım. Yine bu Gökhan'ın favorisi. <laughs> Vişne reçelini çok seviyor. Simitle patates kızartması, patates aldım. Onları yine hafta sonu kahvaltı yaparız diye. Çayı da Berk çayı aldım arkadaşlar. Normalde Rize alıyordum. Şey, Çaykur Rize alıyordum. Onun fiyatına baktım. yüz elli lira falandı. Bu seksen yedi liraydı. Yani neredeyse yarısı. E biz tadını çok anlamıyoruz. Arasındaki farkı ben anlamıyorum diyelim. Yani bu da bana tadı güzel geliyor. Gayet de içiyorum. Dedim neden o kadar parayı Çaykur'a vereyim? <laughs> En iyisi Berk alayım. Gökhan için de fark etmiyor. Biz daha önce almıştık. Bunu da içmiştik. Gayet de güzel içiliyor. O yüzden yarı fiyatına bunu aldım. Ee, Dostun şöyle salepini aldım. Biz bayılıyoruz böyle kış akşamlarında üzerine tarçın serpip içeriz diye hafta sonu Gökhan'la böyle televizyonun karşısında keyif yaparız diye aldım. Aldıklarım bu kadardı. Dediğim gibi buraya üç yüz yetmiş lira verdim. Öyle bunları yerleştireyim. Şunları hemen buzluğa atayım. Sonrasında kendime bir salata hazırlayayım. Öyle karar verdim sanırım. Salatamı yapayım. Sonradan bakalım.
Evet, salatam hazır. Böyle görüyorsunuz, çok güzel görünüyor. Çok da iştah açıcı görünüyor bence. İçerisinde ne var hemen onları söyleyeyim size. Marul var, roka var. Ee, sonra turp var, bir tane de havuç var. Onları rendeledim. Üzerine şöyle ceviz kırdım iki üç tane kadar. Bir de şöyle lor peyniri vardı, ondan koydum. Aslında buna tulum peyniri çok yakışıyor. Ama bende tulum peyniri yoktu. O yüzden böyle lor koydum. Şöyle zeytinyağıyla nar ekşisini de üzerine gezdireceğim. Öyle afiyetle yiyeceğim. Saat on oldu. Karşınıza yeni gelebildim. En son yemek yaparken, daha doğrusu salata hazırlarken çekmiştim. Sonrasında salatamı yedim. Çay demlemiştim kendime. Ee, çay içtim. Bir saat falan da böyle çalıştım. Bilgisayarı açtım. İşlerim vardı. Onları hallettim. Sonrasında ne yaptım biliyor musunuz? Spor yaptım. Böyle her zaman yapamıyorum spor. Böyle fırsat buldukça ya da enerjim oldukça böyle bir saat falan yürüyüş bandında yürüyorum. Ee, bir pazar günü yürümüştüm. Ee, bir de böyle bugün yürüyeyim, çarşamba günü yürüyeyim dedim. Cuma günü ya da yarın da yürürsem, yani haftada üç kere gibi olacak. O zaman e, hedefime ulaşmış olacağım. Vallahi her gün enerjim olmuyor. Keşke olsa ama e, her gün o enerjiyi bulamıyorum ama fırsat buldukça da böyle yürümeye çalışıyorum. İyi geldi. Bir saate, yani elli dakika falan yürüdüm. Çok iyi geldi. Sonrasında güzel bir duş aldım. Saçlarımı böyle hafiften kuruttum. İşte bir saat daha otururum, sonra yatarım diye düşünüyorum. Şimdi de şöyle kolajen içiyorum. Bunu göstermiş miydim ben size? Hatırlayamadım. Şunu kullanmaya başlamıştım, almıştım. Ee, bir ara verdim. Unuttum ben bunu içmeyi. Böyle iki haftadır falan düzenli olarak içiyorum. İçerisinde C vitamini var. Şöyle görüyorsunuz, sarı rengi zaten. Ben e, başka bir kolajen kullanmıştım. Böyle toz şeklindeydi. Onun tadı yok ama böyle farklı bir, yine de bir tat gibi bir şey geliyordu. Onu çok içemiyordum. Bunda C vitamini olduğu için böyle güzel içiliyor. İçimi daha güzel ama etki olarak yani öyle hemen etkisini göremiyorsunuz. Biliyorsunuz kolajen öyle hemen içtim iki gün sonra işte etkisini gördüm diyebileceğimiz bir şey değil. Ama belli bir yaştan sonra da almak gerekiyormuş. Ben de o yüzden böyle e, içmeye çalışıyorum diyeyim. Neyse, lafı çok uzattım. E, bu videonun da sonuna geldik. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.